Yoosee kablosuz IP kamera sistemlerinden ben Mehmet Coşkun. Bugün kendisi küçük ama işlevi büyük muhteşem yeni kameramızı tanıtacağız. Kameranın fiziki görünümü bu şekilde. Hem kablolu hem kablosuz kullanılabiliyor. Altta ve üstte toplam iki kamerası var. Orijinal lisanslı bandrollü cihazdır. Kutusu da bu şekilde. Toplu alımlarda muhteşem fiyattan ürünü vereceğiz. Kameramız DC 12 voltta çalışıyor standart. Enerji verdikten yaklaşık 60 saniye sonra kamera sağa sola dönmek suretiyle kendini hazır hale getirip sesli olarak ikaz veriyor ve kurulumu gerçekleştiriyoruz. Burada görmüş olduğunuz barkodu okutturarak veya fiziksel olarak Yoosee uygulamasını telefonumuza indirilip kurulum yaptıktan sonra kamerasının eklemesini yapacağız. Kameramız sağa sola dönecek dediğim gibi ve sesli olarak ikazı verdi. Şu anda kameramız kuruluma hazır. Yoosee uygulamasını telefonumuza indirdik. Üyeliği gerçekleştirdik. Sağ taraftaki artı işaretine tıklıyoruz. Kameramız açıldı. Telefonumuzun kamerası. Kamera üzerinde bulunan barkodu okutturuyoruz. Kutucuğu işaretleyip sonraki adım diyeceğiz. Mekanda bize ait olan modemi ve modemin şifresini girdikten sonra sonraki adım diyoruz. Burada otomatik olarak kamerayı buluyor. Connect diyoruz. Ve kurulumun yapılması için bekleyeceğiz. Bu arada kameramızdan da kurulum gerçekleştiğine dair sesli ikaz geliyor.
连接 中，请稍后。
Duyduğunuz gibi. Yaklaşık bir 40 saniyemiz kaldı. Daha öncesinde de buldu. Kameramız kuruldu. Buradan kameramıza herhangi bir isim vereceğiz.
设备已上线。
Ben model kodunu yazayım. O arada alarm geldi kameramızdan. Açalım. Evet. Kameramız bu şekilde açıldı. Buradaki Full HD moduna geçirip daha temiz, daha clean bir görüntü alabiliriz. Renkler, tonlar birebir. Muhteşem bir görüntü alıyoruz. Perpa'da bugün çalışma var. Sesli bir gürültü olduğu için tam olamayabilir. Burada panik butonumuz, İnsan objesini takip vesaire gibi tüm güncel versiyonlara sahip. Kendisi küçük fakat kurulumu kolay, sorunsuz, stabil bir kamera. Toplu alımlarda muhteşem fiyatlardan ürünleri teslim edeceğiz. Evet. Kameramız bu şekilde açıldı. Buradaki